Galatasaray'da Gençlik Projesi adı altında gelen Burak Elmas beklentileri karşılayamadı. Teknik direktör Fatih Terim konusunda da uyuşmazlık yaşayarak önce taraftarı sonra da kulübü adeta ikiye böldü ve Fatih Terim'le yollarını ayırdı. Genel kurulda mali açıdan ibra edilen Burak Elmas idari açıdan ibra edilmeyince seçimde kaçınılmaz oldu. Özellikle taraftarın beklediği bu seçim bu kötü gidişata dur mu diyecek yoksa daha beter mi olacak? Bunu yeterli çoğunluk olduğu takdirde 23 Nisan Cumartesi günü göreceğiz. Şimdi başkan adaylarına bakalım. Galatasaray'da kongre için iki tane aday çıktı. Bunlardan birisi Eşref Hamamcıoğlu, diğeri Metin Öztürk. Bu iki isim de bir önceki kongrede Başkan Burak Elmas'ın rakibi olmuş ve Elmas'a mağlup olmuşlardı. Bir önceki seçimde 1500 oy alarak ikinci olan Eşref Hamamcıoğlu bu seçime de favori olarak giriyor gözükse de sandıktan ne çıkacak bilinmez. 68 yaşında olan Hamamcıoğlu 1975 yılında Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu ve 1980 yılında Sorbonne Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. 2018-2021 yılları arası Sarı Kırmızılı Camia'da divan başkanlığı da yapan Hamamcıoğlu bir dönem yönetimde de yer almıştı. Diğer aday Metin Öztürk'e geçelim. 1961 yılında dünyaya gelen Öztürk ilk olarak gazetecilik yaparak iş hayatına atılmıştır. 45 yıldır Galatasaray'a üye olan Metin Öztürk 30 yıl boyunca da Galatasaray Adası'nın müdürlüğünü yapmıştır. Önceki seçimlerde Dursun Özbek'in listesinde yer alan Metin Öztürk bir önceki seçimde Burak Elmas'ın karşısına aday olmuş ve 893 oy alarak seçimi 3. olarak tamamlamıştı. Şimdi bakalım hoca konusuna. İki aday da verdiği demeçlerde Torrent'le yola devam etmek istemediklerini açıkça dile getirdi. Metin Öztürk yaptığı açıklamalarda özellikle Nuri Şahin ve Okan Buruk üstünde dururken Hamamcıoğlu net bir hedef göstermedi. Ancak Hamamcıoğlu'na yakın kaynaklar seçilmesi durumunda yabancı hocayla çalışmak istediğini belirtti. Genel olarak iki ismin de gündeminde Fatih Terim çok fazla yer almıyor. Şu an için iki ismin seçilmesi durumunda ortaya birçok iddialar atılsa da iki başkan adayı da bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını belirtiyorlar. Seçim öncesinde iki başkan adayına da başarılar diliyor. Seçimin Galatasaray'a ve Türk futboluna hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.